Bugün sizlerle misafirlerinize sunabileceğiniz muhteşem bir lezzet olan patlıcanlı bir beyti yorumu yapacağız. Patlıcanları ince dilimler halinde kesiyoruz ve acısı çıkması için bir tatlı kaşığı tuz attığımız suda yirmi dakika bekletiyoruz. Suyunu süzdüğümüz patlıcanları yağlı kağıt koyduğumuz fırın tepsilerine diziyoruz. Bitkisel yağ toz kırmızı biber karışımıyla yağlıyoruz ve önceden iki yüz dereceye ısıttığımız fırında yirmi dakika pişiriyoruz. Patlıcanlar pişerken iç harcı için soğanı rendeliyoruz ve bir karıştırma kabına koyuyoruz. Kapya ve yeşil biberi küp küp doğruyoruz ve karıştırma kabına koyuyoruz. Maydanozu ince ince kıyıp ekliyoruz. Sarımsağı ezip ekliyoruz. Kıymayı ve salçaları ekliyoruz ve iyice yoğuruyoruz. Pişen patlıcanları fırından alıyoruz. İç harcımızı kıymanın rengi değişene kadar tavada kavuruyoruz. Sos için isteğe göre ocakta veya airfryer'da közlediğimiz kapya biberi soyup blenderdan geçiriyoruz. Bir tavaya tereyağı koyup eriyince domates salçasını ekliyoruz. Biraz kavurduktan sonra azar azar yarım su bardağı su ekleyerek açıyoruz.
Blender'dan geçirdiğimiz közlenmiş kapya biberi ekliyoruz ve biraz kavuruyoruz. Kalan suyu ekledikten sonra çok az kaynatıp ocaktan alıyoruz. Patlıcanların üzerine iç harcımızı yayıp sarıyoruz ve çöp şişe geçiriyoruz. Çöp şişlerimizi ısıya dayanıklı pişirme kabına dizip üzerlerine sosu gezdiriyoruz. Sosu güzelce yayıp iki yüz derecede üzerleri kızarana kadar yirmi beş dakika pişiriyoruz. Patlıcanların üzerine sürdüğümüz yağın kalanını tavada kızdırıyoruz. Servis tabağımıza çok az sulandırdığımız yoğurttan şeritler yapıp üzerlerine çöp şişten çıkardığımız patlıcanları yerleştiriyoruz. Kalan sosu ve kızdırdığımız yağı üzerlerine gezdiriyoruz ve patlıcan beytimiz servise hazır. Tarifimizi beğendiyseniz bizi desteklemek için beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere, şimdiden afiyet olsun.